Merhaba güzelliklerim, hoş geldiniz. Ben de size bu güzellikle geldim yine bugün. Bakın yine çok tatlı ve tabii ki pratik ve kolay örülen bir yelek hazırladım size. İki tarafından da çok şık görünüyor ve pul pul duruyor. Bize iki tane ip lazım. İstediğiniz gibi renkleri kombinleyebilirsiniz. Ben yeşil ve krem rengini kombinleyerek yaptım ve bakın şöyle göstereyim, yumuşacık, hiç yok gibi bir yeleğim oldu. Bebeğinize giydirdiğinizde üzerinde yok gibi böyle hafif hafif duracak. Evet, şöyle kapatalım. Bakın boyu bu kadar. Gayet güzel. Yani şöyle söyleyeyim, 0 yaştan 1 yaşa kadar, 1,5 yaşa kadar giydirebileceğiniz bir ölçülerde bu. Tığım 3 milim tığ. 2 renk ip kullandım. Şöyle istediğiniz bebek ipleriyle yapabilirsiniz. Ben şu ipi tercih ettim. Polosu Sandy Baby. Hani siz hangisini tercih ediyorsanız onunla örebilirsiniz. Bunu ben fiyatı uygun ve yumuşacık bir ip olduğu için kullanıyorum. Biliyorsunuz devir tasarruf devri. Nerede uygun varsa onu alacağız. O zaman hadi örmeye başlayalım. Evet, önce ipimizi tığımızla birleştirelim ve başlayalım zincirimizi çekmeye. Ne çok gevşek ne de çok sıkı bir zincir çekiyorum. Normal bir zincir çekiyorum bakın. Ve 85-90 taneye yakın zincir çekelim. Fazlasını keseriz. Çünkü zincirde ayarlama yapmıyoruz. O yüzden zincirinizi uzun yapın. Ayarladıktan sonra fazlasını kesip alacağız. Şöyle. Evet, bu zincir sayısı bize yeterli. İpimizi alalım tığımızın üzerine. Dördüncü zincire çift kanadından batalım. Ve iki kere de çekelim. Sıradaki zincire, sıradaki zincire bakın böyle 14 tane trabzan yapacağız. Her zincire birer kere batırarak. Mümkün olduğunca bunu yaptığınız zaman bu kısmı atlatmayın. En önemli yerimiz burası. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz.
Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 11 olmuş. 12, 13 ve 14. Bakın 14 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar ip aldım. Bu son battığım trabzanla aynı yere batıracağım. Burada bir köşe oluşturacağım. Bakın. Şöyle. Şimdi bununla birlikte 13 tane trabzan olacak. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane kol için ayarladım. Bir ön 14, 13 kol için 1, 2 zincir ve yine son battığım trabzanla aynı yere batırdım ve birinciyi yaptım. 24 tane de arka için trabzan yapacağız. 2, 3. Sağ köşede bu yaptığım sayılar yazıyla da var. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi 24 tane yapacağım. 24 tane de arka için yaptım. Şimdi yeniden ikinci kolumuzu yapacağız. 1, 2 zincir ve yine son battığım trabzanın olduğu yere batırdım. Ve şimdi 13 tane olacak bu yaptığımızla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane de ikinci kol için yaptım. Ve şimdi 1, 2 zincir, 14 tane de ikinci ön için yapacağız ve son battığım trabzanla aynı yere batırdım ve 14 tane trabzan yapacağım şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İkinci önü de yaptık. Şöyle göstereyim bakın. 4 tane köşe oluşturduk. Bir üst sıraya çıkmadan şimdi zincirimiz fazla geldi. Ne yapacağız biz bunu? Hemen buradan sayacağım bakın. 1, 2, üçüncüyü kestim. Ve bakın ayrıldı geldi. Bu kalan ipi şöyle tuttum elimle dibe kadar çekip oraya sıkıştırdım bunu. Bu işte bu kadar. En zor yeri yaptık. Bundan sonrası kolay. 1, 2, 3 zincir örgümü çevirdim. Bu 14 trabzana birebir batacağız. Burada birinciyi bırakıp ikinciye. Şimdi bu da bizim bir trabzanımız. Hepsine birebir batarak sadece iki zincirli yerlerde artırma yapacağız. Bir köşede ne yaptıysak öbür üç köşede de aynı işlemi yapacağız. Şöyle bakın şimdi köşeye geldim. İki zincir olan yer. Buraya bir trabzan, bir, iki zincir, bir trabzan. İlk iki sıra artırmamızı bir bir yapacağız. Şöyle. Şimdi buradan öbür köşeye kadar yine birebir batıp hiçbir işlem yapmadan orada da aynı işlemi yapacağım. Göstereceğim orada da yine. Bakın.
Geldim bakın yine köşeye. İkinci köşem bu. Bu zincirin içine bir trabzan, 1, 2 zincir, bir trabzan. Yani bu köşede ne yaptıysak bunda, bunda ve bunda da aynısını yapacağız. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladığımızda burada ne demiştik? Zinciri de bir trabzan, zincir tepe noktasına batırıp o zaman bir trabzan yapacağız. Ve bakın bura böyle dümdüz çıkacak. 1, 2, 3 zincir çevirdim. Yine birebir batarak ne yapacağız? 2 zincirli yerimize gideceğiz. Burada hiçbir şey yapmayacağız. Bu sıramızda da bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan artıracağız. Sonraki sıralarımızda 4 tane artırma yapacağız bir boşlukta. Yani biraz sırayı tekrarlayacağım şimdi. Bakın oraya kadar öreyim. Şöyle. Şimdi bu sırada yine bir trabzan, 1, 2 zincir, bir trabzan. Bu kadar. Öbür üç köşeye de aynı artırmaları yapıp sıramızı tamamlayacağız. Bu kadar kolay. Şimdi öbür üç köşemde de aynı işlemi yapacağım ve sıramı tamamlayıp geleceğim. Evet, üçüncü sıramızda tamam. 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Yine 2 zincirli olan yerime kadar buraya birebir batarak ilerleyeceğim. Şimdi bundan sonraki artırmalarımız arttı. 4 tane artırma yapacağız her köşede. Yani her sırada 16 tane artırma yapmış olacağız. 10 sırayı bulana kadar. Şöyle bak. Şimdi 2 zincire geldim. Az kaldı. Ve bakın. Şöyle. Şimdi buraya kadar ne yapmıştık? Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan. Bundan sonra 2 trabzan, 1, 2. 1, 2 zincir ve 2 trabzan. Şöyle. Şimdi bundan sonra hep bunu yapacağız. Ta ki 10 sıra olana kadar bu şekilde artıracağız. Zaten 4. sıramızdayız. Bundan sonra 6 sıra daha aynı şekilde devam edeceğiz.
Evet, robamız hazır. Bakın böyle çok güzel yine çıktı. Şimdi ikinci rengimizi takıp hem kol yerlerini ayıracağız hem de örneğimizin ilk kurulumunu yapacağız. Şöyle bu ip kopmayacaktı normalde. Ama dumandan yine kurtaramadım. Bakın diş izi var burada. O yüzden öbürünü bağlayacağım yine. Buraya bakın 1, 2, 3 zincir atarak beyaz ipimi aldım. Birinciye değil yine ikinciye batıp bir trabzan. Önündekine bir trabzan, kenarda 3 tane trabzanı yaptım. Ve şimdi bakın bir ikinciye yeşilden saydım. Bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha yaptım. 1, 2, üçüncüye bir ve bakın yapmak için trabzan ve aynı yere bir tane daha. Bu şekilde V'ler yapacağız. Bakın. Şöyle. 1, 2, üçüncüye bir trabzan. 1, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha. Kol ayrımına kadar böyle devam edeceğiz. Hemen durdurmadım. Bakın oraya kadar geleceğim. Şimdi zincirimizin içine bir V yapacağız yine. Aynı bunlardan yapacağız. Bakın. Şöyle. Kolumuzu tutalım. Arada bırakacağız burayı. Bakın böyle iki zincirli olan yere tekrar bir V yapacağız. 1, 2. Bakın böyle. İkisine de aynı şekilde V'leri yaptım. 1, 2, üçüncüden yine başlayacağız. Öbür kol ayrımımıza kadar. Bu arayı da yine böyle yapacağız. Evet bakın geldim. Yine iki zincirin içine bir V yapalım.
Şöyle aldım ipimi, getirdim kolu. Bakın öbür iki zincirli yeri aldım ve bağladım. Bakın 1 2 zincir, yine bir V yaptım. Tığıma ipimi aldım. Şurada bir kalmıştı. Şimdi burada bir trabzan atlayıp ikinciden sıramın sonuna böyle gideceğim. Ve sıramı başladığım gibi 3 trabzanla bitirdim. 2 zincir çekip bıraktım. Şimdi yeşil ipimi alacağım. Normalde sizinki kopuk olmayacak. Benimki dediğim gibi bir duman sorunu yaşadı. Şuradan ipimi yeniden bağlayayım. Kenarı tığlarken bunları kaybederiz. Ve 1, 2, 3 zincir. Bu kenardaki 3 taneyi sabit götüreceğim. Şöyle yaptığımız V'lerin içine 2 zincir olan yerlere üçerli trabzan. Bakın aynı yere 3 trabzan. Sıradakine geldim. 3 trabzan. Bakın V'lerin içlerine 2 ve 3. Öbür V'ye geldim. 1, 2, 3. Bütün V'lerin içine bu şekilde trabzanlar yapalım. Kenara geldiğimizde son bir tane kaldığında bakın. Sonuncuyu battım. Yarım trabzanı çektim. Beyaz ipimi iki zincir çekip bırakmıştım ya. Tığımın üzerine aldım. Hemen yeşil ipi bakın aradan alıp buraya yine 3 zincir çektim. Dur kızım dur. Görüyorsunuz halimi. Bu çok yaramaz bir kız. <laughs> Şimdi bu iki tane sabit, ben bunu bir bırakayım. Evet, kenardaki bu zincirden sonraki iki trabzanı yaptım. Bakın şöyle. Burada bir zincir çektim. Şu kenara bakın araya bir tane yarım yapacağız. Şöyle.
Şimdi bu üçerli trabzanlarımızın ara boşluklarına bir trabzan, bir, iki zincir, bir trabzan. Şöyle. Ara boşluğuna bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Bakın. V'lerimizi yapacağız bundan sonrasında. 1, 2 zincir ve V. Bakın. Sadece pullarımızı biraz kaydırma yapmış olduk gibi. Bakın hep ara boşluklarına şöyle ilerleyecek. Sıranın sonunda da yine bakın ara boşluğa bir trabzan, bir zincir, sonra 3 taneyi yapacağız. Çünkü buralara yarım örnek takacağız ya. 2 ve 3. Bakın şöyle 1, 2. Şimdi bu sıramızı da tamamladık. Geri başa geldim, ipimi aldım. 3 zincirimi çektim. Ve şimdi kenardaki bakın 3 taneyi yaptım. Burada yarım yapacağız. Bakın bir zincir çektiğimiz yer var ya. 1, 2 trabzan yaptım. Ve öbür V'nin içine geldim. Şimdi 3 tane trabzan yapacağım. Şöyle. Bu sıradaki fark sadece bu. Şimdi yine üçerli trabzanları yaparak şöyle sırayı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın boyumuz hazır. Gayet güzel yine yumuşacık bir yeleğimiz oldu. Krem rengi yerini yaptım. Bakın şöyle V'lerimi yaptım. Şimdi burada kenar tığlamasına da geçeceğim. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şuraya araya batırarak buraya 2 trabzan yaptım. Şu V'min bakın birinci trabzanının üzerine sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3. Aynı yere sık iğne battığımız yere bakın buraya yine 2 trabzan. 1, 2. Şöyle. V'mizin bakın öndeki V'nin yine birinci trabzanına bir sık iğne. 1, 2, 3 ve Şöyle. Yine sıradaki bakın her V'yi ayrı kullanıyoruz. Buna değil önündekine bakın. Bunun tepesine bir sık iğne. 1, 2, 3. Aynı yere 2 tane trabzan. Biraz böyle uzun çekiyorum. Ve bakın şu. Bütün etek ucunu böyle tığlayacağım. Önleri ve boynu da dahil olmak üzere tığlayarak başlayacağım noktaya geleceğim. Başladığım noktaya geleceğim. Şimdi etek ucunu bir tığlayalım. Kenarı da ön patını da göstereceğim. Böyle. Evet, tamamlayalım burayı. Evet arkadaşlar, etek ucunu bitirdim, geldim. Şimdi buradan yukarıya doğru gideceğim. Bakın 1, 2, 3. Tam kenara batırdım. Şimdi bu tam kenara yine 2 trabzan. Buradan bu beyazı atlayıp yeşile geldim. Bakın yeşile bağladım. 1, 2, 3 zincir. Dur kızım, dur. 2 trabzanımı yaptım. Yine buradan beyazı bıraktım. Yeşil olan yere bağladım. 1, 2, 3. 2 trabzan. Bir trabzan sırası atlayıp ikinciye bir sık iğne ile bağlıyoruz. Bu da yeşile denk geldi. Buradaki tüm yeşillere böyle batarak bu sıramı da önü de tamamlayacağım. Bakın böyle kenarda toparlanmış olacak. Evet. Tüm sıram boyunca yine bu işlemi yapacağım. Önde bu şekilde oldu. Yakaya geldiğimizde yakayı da isterseniz böyle tığlayabilirsiniz. İsterseniz de sadece sık iğne sırası yaparak yakayı da tamamlayabilirsiniz. Hani ben bunu yakada istemiyorum derseniz bakın. Her boşluğun içine bir sık iğne yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Hani yakası düz dursun derseniz ya da örnekli. Ben şimdi düz bir şekilde öbür uca gidip oradan da aşağıya inip aynı burayı yaptığım gibi tığlama işlemimi bitireceğim.
Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Kol kenarlarında aynı önleri ve eteğini tığladığım şekilde tığladım. Hırka yapacaksanız zaten buradan örneği aynı şekilde devam ettirip yapabilirsiniz. İpimi iki kat yapıp zincirimi çektim ve pomponlarını da yapıp yeleğimi bitireceğim. Benim anlatacaklarım size bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de benimle birlikte örersiniz. Bakın o kadar tatlı ve güzel bir yeleğim oldu ki yine. Benimle birlikte ördüğünüz için, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben sizler için yeni video hazırlamaya gideyim. Siz de benim bu videomu izleyerek güzel yeleklerimi örmeye devam edin. Hoşça kalın.